Bugün girişimci profilinin büyük bir bölümü çalışmak istemediği için girişim yapıyor. Ben efendim bilmem dokuz altı çalışmak istemiyorum. Diyorum ki canım kardeşim bak dokuz altı değil dokuz dokuz çalışacaksın minimum. Sen böyle bir şeye hazır mısın?
Çünkü çok büyük bir acı, gözyaşı, kanter sürüklüyor peşinde ve ilk girişiminiz ise yüzde doksan dokuz başarısız oluyor.
Her hafta yeni fikirlerle karşınızda olacak olan Yatırım Tavsiyesi Değildir programına hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Karga Girişim'in C E O'su Eşref Öktem. Eşref Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ben kendi girişimim olan Karga'nın C E O'suyum efendim. İsmim Eşref Öktem.
Peki Eşref Bey, nedir bu karga?
Karga bizim insanlara sunduğumuz alternatif bir ulaşım aracı. Yani bir insanı istediği bir noktadan istediği diğer noktaya ulaştıracak olan bir bisiklet. Ama bunu sadece bisiklet olarak ele almak biraz zayıf kalabilir.
Yanlış anlamayın ama şu an oldukça yaygın olarak kullanılan Martı projesine projeniz çok benziyor. Bu konu hakkında yorum yapmak ister misiniz?
Hanımefendi, bu soruyu kesinlikle reddediyorum. Kati suretle. Duymak dahi istemiyorum. Ortada bir benzerlik varsa bu martının kargaya olan benzerliğidir. Bu soruyu niye bana soruyorsunuz? Gidin Oğuz'a sorun. Yani benim ismim ne? Eşref Öktem. Martı'nın C E O'su kim? Oğuz Alper Öktem. Oğuz benim kardeşimdir. Eski kardeşimdir. Fikri benden o çaldı zaten. Fikir bana ait. Fikrin babası benim.
Eşref Bey, biraz sert konuşmuyor musunuz? Sonuçta Oğuz Bey hala sizin kardeşiniz.
Hanımefendi, kendisi burada olsa yüzüne karşı çat çat söylerim. Ben gıyabında bir şey demiyorum yani. Aslında ortam müsait olsa çok daha ağır konuşacağım da ortam müsait değil yani. Ah, ben bilmez miydim ya? Etrafa on tane atayım scooter. Millet binsin. Her hafta banka hesabıma çat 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 param yatsın. Ben de oturduğum yerden şak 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 sayayım ya. Ama yok, olmaz, yapamam. Bu işin arkasında çok büyük bir aile dramı var. Arkada çok kötü bir hikaye var ya. Ben bunu dedeme yapamam hanımefendi. Olmaz, yakışmaz bana.
Peki dedenizle olan ilişkinizi açabilir misiniz biraz? Tam olarak ne oldu?
Ben dedemi çok severdim. Dedemi herkes çok severdi. Dedem çok kaliteli, çok kalifiye bir insandı ya. Müthiş, müthiş bir insandı ya. Dedem bir gün yürürken dedeme benim scooter çarptı ya. Ya bir insana hiç tanımadığı bir şey çarpabilir mi ya? Adam yani yolda yürürken bir insana scooter nasıl çarpabilir? Ben bunun cevabını yıllardır bulamıyorum. Dedem o gün şok içerisinde harala gürele, haydi bakayım kaldırın götürün de hastaneye gittik. Ya adam zaten travma geçiriyor. Adamın fiziken hiçbir şey yok. Dağ gibi. Mental olarak bitti. Yıkıldı adam. O gün bu ondan sonra iş toplayamadı adam ya. Yapamadı. Kendine gelemedi.
Dedemi çok severdim ben. Ama bitireceğim bu scooter'ı. Vallahi bitireceğim, billahi bitireceğim. Ortalık her taraf simsiyah kargo dolacak. Herkes Batman gibi gezecek buralarda. Ah benim dedem. Dede.
Eşref Bey, Eşref Bey pardon, iyi misiniz? Bir su alabilir miyiz arkadaşlar? Eşref Bey, su ister misiniz? Eşref Bey.
Yo iyiyim.
Peki. Ee, eğer isterseniz biraz kargadan bahsedelim.
Edelim.
Sisteminiz tam olarak nasıl işliyor? Herhangi bir uygulamanız var mı? Ve kaç bisikletle hizmet vermektesiniz?
Yani aplikasyonumuz aslında var ama aplikasyonun kendi içerisinde bazı teknik problemler olduğu için. Ne durumdayız Mert?
Ne konuda abi?
Oğlum. Oğlum bak bu uygulamanın çıkması lazım artık, anladın mı? İp gibi milletin peşinden koşuyorum sabahtan akşama kadar. Yavrum. Bazen paramı alamıyorum. Beni dövüyorlar, sokağın kenarlarına atıyorlar. Hayatım karardı, hayatım bitti. Yaz şuraya bir şeyler yaz. H T T P yaz, bir şey yaz. Birine mail at, bir yardım iste, bir destek al, bir vizyonun genişlesin. Sen bilgisayar mühendisi değil misin yavrum?
Abi ben tarih okuyorum.
Bisiklet sayımızda da şöyle bir durum var. Yıllık ciromuzu hesapladıktan sonra bisiklet sayımızla alakalı gerekli artışları en kısa zamanda yapmayı düşünüyoruz. Böyle bir projede bisiklet sayısının ne kadar önemli olduğunu... Bir dakika, telefonum çalıyor. Şirket telefonu bu, açmam lazım da. Karga. Karga müşteri hizmetlerinden Nesrin ben. Nasıl yardımcı olabilirim? Evet efendim. Evet. Şimdi, şimdi sizinle şifreyi paylaşacağım. Hayır, telefonunuza gelmeyecek. Buradan paylaşacağım. bin sekiz yüz yetmiş. Hayırlı uçuşlar efendim. Kalk. Araba var mı?
Var.
Şu caz sizin mi? Kalk.
Eşref Bey, az önce müşterinin kiraladığı bisikleti araçla takip ediyoruz değil mi? Yanlış anlamıyorum şu an.
Evet.
Peki araç olmadığı zaman ne yapıyorsunuz?
Yani hem kilolu bir birey olmamdan mütevellit hem de sporun sağlıklı hayata kazandırdıklarına inandığımdan dolayı koşuyorum.
Koşuyorsunuz.
Evet.
Müşterilerden ücreti nasıl tahsil ediyorsunuz?
Yolculuk başladığı an kronometremi açıyorum telefondan. Takip ediyorum. Müşteri istediği yerde indiğinde, o istediği yerde indiği an yanına gidiyorum. Yolculuğunuz bu kadar sürdü, ücreti ben tahsil edeceğim diyorum. Bu kadar. Yani ben bu koşma işinin çok faydasını gördüm. Bizim bu semtin bütün sokaklarında çözdüm yani. Kim adres sorsa tak diye. G P S gibiyim ya. Birader şu sağda dur. Dur. Dur lan dur. Bugün giremez.
Eşref Bey neredesiniz? Öyle mi? Tamam. Tamam.
Programa devam etmemiz gerekiyor. Nereye gittiniz? Nereye kayboldunuz?
Yani şimdi bisikleti kiralayan arkadaş trafiğin olmadığı alana girince bir an ben eski reflekslerime döndüm. Yani sık sık arabayla takip edemediğim için böyle durdur deyip koşmuş bulundum. Kusura bakmayın. Ama devam edebiliriz isterseniz. Şurada devam edelim.
Peki o zaman buyurun tekrar parka geçelim. Peki Eşref Bey, olaylardan sonra kardeşinizle hiç görüşmediniz mi?
Yok, görüşme. O beni aramaz. Ben arasam da açmaz. Yani bayramlarda bile önce benim oradan uzaklaşmamı bekler. Daha sonra kendi gelir.
Peki aramayı deneseniz bir.
Niye arayayım ya? Ya burada benim kalbim kırılıyor hanımefendi. Yani madem benimle röportaj yapmaya geldiniz, benimle konuşun. Onlarla röportaj yapmak istiyorsanız onlara gitseydiniz. Ben aramam arkadaş.
En azından netlik açısından yanımızda bir kere aramayı dener misiniz?
Tamam, arayalım bari. Ama açmayacağını garanti ederim.
Bakalım. Bir de duyabilmemiz için hoparlörü alabilir misiniz?
Sen benim telefonlarımı açar mıydın ya? Kral.
Niye açmayayım? Niye öyle diyorsun abi ya? Hem sen niye uğramıyorsun bayağıdır?
Ne geleceğim ben senin yanına? Senin olan her şey bana ait zaten. Orası senin ofisin mi zannediyorsun? Orası benim ofisim. Her şey benim zaten. Sen yalan bir dünyada yaşıyorsun.
Abi sen gergin misin biraz? Hem niye öyle diyorsun ki ya?
Ya niye demeyeyim ya? Sen benden her şeyimi çaldın be adam. Lan dedemi aldın lan benden. Dedemi ezdin geçtin. Katil.
Abi yine mi aynı konu?
Evet aynı konu. Bu ömür boyunca değişmeyecek aslanım. Bu konu bizimle aramızda ahiretlik.
Abi bak dedemi ben de seviyorum. Hatta belki senden çok seviyorum. Bak tekrar söylüyorum.
Çok sever. Bayılır. Dedesine ooo.
Adam scooter kazasından dolayı değil. Akciğer yetmezliğinden öldü. Bu ikisinin birbiriyle ne alakası var abi ya?
Ya arkadaşım bak, dedem kazadan sonra kendini mental açıdan toparlayamadı, tamam mı? Psikolojisini toparlayamadı ki adam. Kendine gelemediği için <sighs> dedemi kaybettik. Hadi dedemi aldın lan. Lan fikrimi niye çaldın? Ha? Fikrimi niye aldın?
Abi ben sana gelip anlatmadım mı bu fikri? Sen bana oğlum salak mısın? Koca koca adamları skuterlara bindirip şehir
Bunlar çok önemli şeyler değil.
E, Eşref Bey, adam anlatıyordu. Niye kapatıyorsunuz?
O anlatır.
Evet, Yatırım Tavsiyesi Değildir programının bu hafta sonuna geldik. Eşref Bey, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi her şey için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizin sayenizde girişimimizde tanıtmış bulunduk. Yani bundan sonraki süreci daha güzel olmasını bekliyoruz. Bakalım.
Pardon, karga müsait miydi?
Tabii buyurun buyurun buyurun.
Yalnız kask benzeri bir şey var mı? İlk defa kullanacağım da çok güvenilire benzemiyor.
Ya güvenilirdir güvenilirdir. Yani siz düşmediğiniz sürece problem olmaz. Bir deneyin ya, ne olacak?
Anladım. Teşekkürler, sağ olun.
Bir dakika. Yalnız onu ben söyledim. Çok teşekkür ederim.
Nasıl söylediniz ya?
Siz sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Uçurtmayı vurmasınlar.